Evet gençler, bir önceki videomuzda konu anlatımı yapmıştık. Türkiye'de tarım ve Türkiye ile hayvancılıkla ilgili. Şimdi de bu konularla ilgili bir takım sorular var. Bunları çözüp yazılıya hazırlık çalışmamızı bu şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi sorulara başlayalım. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde tarımda sulamaya duyulan ihtiyaç daha fazladır? İlk önce sulamadan tekrar edelim. Şöyle bir sulamayı tekrar edelim. Sulama kurak veya yarı kurak bölgelerde tarımda tabii ki sulama daha fazladır. Sulamaya ihtiyaç daha fazladır. Sulamayla birlikte nadas alanları, yani toprağın boş bırakılması kısımları daha azalacaktır. Bunun yanında ürün çeşitliliği artacaktır. Tarımsal verim artacaktır. Ürün kaybı azalacaktır. Yani tarımda sulama tarımda olmazsa olmaz bir durumdur. Da bu nerelerde gerçekleştirilir? Kurak veya yarı kurak iklim bölgelerinde. Şimdi soruya baktığımızda sulamaya duyulan ihtiyaç daha fazladır. Kurak veya yarı kurak bir bölge arayacağız. Bunun için 2 ve 5'i alabiliriz. Çünkü 2 ve 5 iklim olarak ılıman karasal, yani step iklimin görüldüğü yerlerde yarı kurak iklim bölgeleridir. Bu aralarda buharlaşma şiddeti daha fazla olduğundan dolayı tatlı su kaynakları sıkıntısı da vardır. Bundan dolayı tarımda sulamaya ihtiyaç daha fazladır diyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Devam edelim. Türkiye'de arıcılık faaliyetlerinin dağılışı ile ormanların ve yaylaların dağılışı arasında çok az paralellik vardır. Buna göre haritada numaralandırılan yörelerin hangilerinde arıcılık faaliyetleri diğerlerine göre daha yoğundur diyor. Bunun için bitki çeşitliliğinin daha fazla olması gerekir. Baktığımız zaman gençler, üçüncü nokta Menteşe yöresidir. Ve arıcılık faaliyetleri yoğundur. Bunun yanında 5. bölgede Doğu Karadeniz bölümüdür. Yine bitki çeşitliliği fazladır. Ormanlık alanlar fazladır. Yani cevabımız 3 ve 5, yani Denizli diyebiliriz. Bunun yanında bir Marmara bölgesidir. Sanayi tesisleri çok fazla olduğundan dolayı hava kirliliği fazladır. Hayvancılık da bundan, yani arıcılık bundan etkilenecektir. 2 İç Anadolu bölgesi, 4 de yine Gaziantep yöresidir. Buralarda da arıcılık faaliyetleri yoğun değildir.
Türkiye'deki hayvancılık faaliyetlerinin dağılışında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez? Gençler baktığımız zaman yeraltı kaynaklarında hayvancılık faaliyetlerinin dağılışında etkilidir diyemeyiz. Bunun için cevabımız B şıkkı. Evet. Tarım yapmak için Türkiye'nin en avantajlı yerinden birinde yaşamaktayım. Yaşadığım yerde ılıman iklim koşulları etkisiyle yılda birden fazla ürün almaktayız. Genellikle buğdayı hasat ettikten sonra yerine mısır, soya fasulyesi gibi tarım ürünleri ekeriz. Ayrıca kış mevsiminde seralarımızda çeşitli sebze ve meyveleri yetiştirme olanağına sahibiz. Baktığımız zaman verilen bilgilerden yola çıkarsak bu kişi 3 numaralı yörede yaşıyor diyebiliriz. Çünkü baktığımızda gençler sulama koşulları elverişli, yani 3 numaralı yer Çukurova, sulama koşulları elverişli, toprağı verimli olan bir yerdir. Zaten seracılık deyince aklımıza da Akdeniz bölgesi gelecektir. Evet, bir tarım ürününün yoğun olarak üretildiği yörelere o ürünün tarım bölgesi denir. Her bölgede tarımı yapılabilen bitkiler için tarım bölgesi belirlemek zordur. Buna göre Türkiye'de aşağıdaki bitkilerden hangisi için belirli bir tarım bölgesinden söz edilemez? Şimdi baktığımız zaman şıklara fındık Karadeniz kıyısı boyunca diyoruz. Turunçgiller Akdeniz iklim bölgesinde diyoruz. Muz Antalya Mersin arasında diyoruz. Özellikle Mersin Anamur civarında. İncir Ege bölgesi diyoruz ama üzüm için herhangi bir bölge tanımı yapmak zordur. Çünkü üzüm her bölgeye ve her iklime uyumludur. Tamam, ülkemizde en fazla Ege bölgesinde yetiştiriliyor ama üzüm her iklime, bölgeye uyumlu bir tarım ürünüdür. Bu yüzden bu tarım ürünün tarım bölgesinden söz edemeyiz. Türkiye'de aşağıdaki tarım ürünlerinin hangisinin yetişme alanını sınırlandıran faktör diğerlerinden farklıdır? Baktığımız zaman çayın üretiminde iklim etkili olmuştur. Zeytin, fındık, incir üretiminde iklim etkili olmuştur. Ama haşhaş üretiminde devlet etkili olmuştur. Yani haşhaş uyuşturucu yapımında kullanıldığından dolayı devlet tarafından üretim alanı kısıtlanmıştır.
Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili olmasına rağmen balıkçılık yeterince gelişememiştir. Bunun en önemli sebebi bizde açık deniz balıkçılığı yapılamıyor. Çünkü teknolojik gemilerimiz yok. Bundan dolayı genellikle kıyılarda balıkçılık faaliyeti daha çok yapılmaktadır. Açık denizlere dayanabilecek teknolojik gemilerimiz bulunmamaktadır. Bundan dolayı cevabımız Bursa. Türkiye'de tarım faaliyetlerinin ticarete yönelik olarak yapıldığı bölgelerimizde intensif tarım metodu daha yaygındır. İntensif tarım metodu modern tarım yöntemidir. Bu yöntemde sulama, gübreleme, kaliteli tohum kullanımı, makineleşme gibi tarımsal verimi arttırıcı uygulamalar yaygındır. Buna göre aşağıdaki ovaların hangisinde intensif tarım daha yaygındır? Gençler baktığımızda Çukurova Türkiye'nin en büyük kıyı ovasıdır, delta ovasıdır. Burada iklim şartları elverişlidir. Yer şekilleri sadedir. Dümdüz bir alandır gençler. Buralarda da intensif tarım metodu yoğun olarak yapılmaktadır. Su şehri Sivas'ta gençler, engebeli araziye sahip Yüksekova'da Hakkari ilimize ait bir ovamızdır. Türkiye'de sulama yapılmadan yalnızca iklim koşullarına bağlı olarak sürdürülen tarım faaliyetleri kuru tarım olarak adlandırılır. Buna göre aşağıdaki ürünlerden hangisinin üretim alanlarında kuru tarım faaliyeti daha yaygındır? Gençler baktığımızda kuru tarım deyince aklımıza buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tarım ürünleri gelecektir. Bundan dolayı cevabımız E şıkkıdır. Türkiye'deki bazı yöreler ve bu yörelerde yoğun olarak yapılan hayvancılık faaliyetleriyle ilgili hangi eşleştirme yanlış verilmiştir diyor. Trabzon ve çevresi balıkçılık doğrudur arkadaşlar. Muğla yöresi yani Menteşe yöresi arıcılık doğru bir eşleştirmedir. Bursa ve çevresinde ipek böcekçiliği daha çok yapılmaktadır. Doğru. Taşeli Platosu Akdeniz bölgesi yani kıl keçisi yetiştiriciliği doğrudur. Erzurum yöresinde tiftik keçisi yetiştiriciliği yoğunlaşmamıştır. Tiftik keçisi Ankara ve çevresindedir. Erzurum yöresinde ise büyükbaş mera hayvancılığı daha çok yapıldığından dolayı yanlış bir eşleştirme olmuştur. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır.
Türkiye'de büyükbaş hayvancılıkla ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır diyor. Modern besi ve ahır hayvancılığında et ve süt verimi yüksektir. Doğru bir ifadedir. Büyükbaş hayvancılık daha çok sığır türleriyle yapılır. Bu da doğru bir ifadedir. Küçükbaş hayvancılığa göre daha yaygın bir etkinliktir. Hayır, küçükbaş hayvancılık özellikle koyun yetiştiriciliği Türkiye'de çok fazla yapılmaktadır. Bu yanlış bir ifadedir. Büyükbaş hayvancılık için uygun otlaklar sürekli artmaktadır. Hayır, sürekli artmamaktadır. Yani sürekli azalmaktadır. Bunda da beşeri faaliyetler etkilidir. Yanlış bir ifadedir. Bunun için cevabımız 3 ve 4. Yani E şıkkıdır. Türkiye'de aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi Akdeniz iklim koşulları görülen bölgelerde doğal olarak yetişmez? Gençler, çay her mevsim yağışı olan bir iklime aittir diyebiliriz. Çayın ana vatanı Güneydoğu Asya'dır. Yani muson iklim bölgesidir. Ülkemizde de Karadeniz iklim bölgesi olan Doğu Karadeniz'de çay tarımı yapılmaktadır. Yani Akdeniz iklim koşulları görülen bölgelerde doğal olarak yetiştirilemez. Bundan dolayı cevabımız Bursa'dır. Evet, yine bir Türkiye haritası var gençler. Buralarda yoğun olarak yapılan hayvancılık faaliyetleri hangileridir diye bir sorumuz var. Üçgende gösterilen yer Doğu Karadeniz olduğuna göre büyükbaş mera hayvancılığı diyebiliriz. Yani sığır yetiştiriciliği diyebiliriz. Mavi ile gösterilen yuvarlak şekli ise gençler İç Anadolu bölgesi, özellikle Konya yöresidir. Bundan dolayı koyun yetiştiriciliği daha fazladır. Kareyle gösterilen yer ise Güney Marmara'dır. Güney Marmara'da ise ipek böcekçiliği daha yoğun yapılır. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Türkiye'de pirinç ve muz tarımı ile ilgili hangileri ortaktır diyor. Üretim alanları sınırlıdır. Evet, pirinç üretim alanı devlet tarafından sınırlandırılmıştır. Çünkü sıtma hastalığı riski buralarda fazladır. Muz tarımı da zaten ülkemizde sadece Antalya, Mersin arasında, özellikle Mersin Anamur civarında yapılmaktadır.
Kış ılıklığı ve yağış istemesi. Yani pirinç evet bol su ister. Kış ılıklığı da isteyebilir. Muz kesinlikle kış ılıklığı isteyen bir tarım ürünüdür diyebiliriz. Üretimin tüketimi karşılamaması, bu da ortak bir özelliktir gençler. Çünkü muz tropik meyvedir. Genellikle ithal edilir. Pirinç üretim alanında kısıtlı olduğundan dolayı tabii ki ihtiyacımız olan kısmı dışarıdan biz ithal ederiz. Kesin 1 ve 3 olacak. Hasadı esnasında makine kullanımının yaygın olması, yani her ikisi için ortak olan bir nokta değildir. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 3'tür. 2 için demedik? Muz kış ılıklığı ister ama pirinçte böyle bir durum söz konusu vardır diyemeyiz gençler. Evet, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de tarımda makine kullanımının yaygınlaşmasının sonuçlarından biri değildir? İş gücüne duyulan ihtiyaç azalır. Doğru bir ifadedir. Sulama ve gübreleme çalışmalarının daha iyi yapılması tarımda makineleşme ile birlikte gerçekleştirilebilir. Doğru bir ifadedir. Ekim ve hasat işlerinin daha kısa sürmesi doğru bir ifadedir. Daha geniş alanların işlenerek daha çok ürün alınması, bu da doğru bir ifadedir. Dış ülkelere ödenen döviz miktarının artması, böyle bir durum söz konusu değildir. Bundan dolayı cevabımız E şıkkıdır. Evet, Rize yöresinde büyükbaş mera hayvancılığı yaygın iken Şanlıurfa yöresinde küçükbaş mera hayvancılığı, daha çok koyun yetiştiriciliği yaygındır. Bu durum yörelerin öncelikle hangi bakımdan farklı olmalarına bağlıdır? Kesinlikle gençler doğal bitki örtüsüne bağlıdır. Çünkü Rize ve yöresinde otlaklar daha fazlayken Şanlıurfa yöresinde bozkırlar daha fazladır. Buna bağlı olarak da doğal bitki örtüsüne bağlı olarak da hayvancılık türleri değişiklik göstermektedir. Aşağıdaki illerden hangisinin çevresinde kümes hayvancılığının daha az geliştiği söylenebilir? Kümes hayvancılığı kapalı ortamlarda yapılan ve modern yöntemlerle yapılan bir hayvancılık türüdür. İklimden etkilenmez.
Buna bağlı olarak tüketimin ve pazarlama olanaklarının fazla olduğu büyük kentler etrafında yoğunlaşmıştır. Buna bağlı olarak gençler şıklara baktığımızda Bayburt'ta hem tüketim azdır hem de pazarlama olanakları daha kısıtlıdır. Bundan dolayı kümes hayvancılığı Bayburt'ta daha az gelişmiştir diyebiliriz. Evet, sorularımız da bunlardan ibaret gençler. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen siz de soru bankalarınızdan bunlarla ilgili soruları çözebilirsiniz. Bol sorular çözersiniz, bol soru çözersiniz daha doğrusu. Konu tekrarını pekiştirmiş olursunuz ve sınavlarda veya yazılılarda sizlere bu bilgiler gerekli olacaktır, lazım olacaktır. Başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.